Türkiye'nin çağdaş tiyatrosunda öyle bir oyun var ki hem inanılmaz tuhaf hem de bir o kadar zeki. İşte bugün Dizimof Gecelemesi'nin o karmaşık ama büyüleyici dünyasına dalıyoruz. Gelin hep birlikte bir göz atalım. Her şey bu afişle başlıyor. Baksanıza, gizemli bir havası var değil mi? Sanki bir parti bitmiş, hatta belki de daha fazlası. Bir nevi kıyamet sonrası gibi. İki iskelet, biri asılı duruyor, diğeri zafer işareti yapıyor. Yani daha en başından anlıyoruz ki bu gece kesinlikle normal bir gece olmayacak.
Ve oyun işte bu cümleyle açılıyor. Ev sahibi İren Dizimof ortalığı toplarken ağzından bu laf dökülüyor. Düşünsenize, daha perde açılır açılmaz böyle bir cümleyle karşılaşıyorsunuz. Büyük bir katliam. Ne katliamı? Kim, kimi, nasıl? Zihninizde bir anda onlarca soru beliriyor, değil mi?
Oyunun en acayip taraflarından biri de bu zaten. Zamanla resmen dalga geçiyor. Hani normalde olaylar başlar, gelişir ve biter ya. Burada tam tersi. Önce sonu görüyoruz, sonra sebeplere geliyoruz. İren, misafirlerinin dev bir sandığın içinde olduğundan falan bahsediyor. Onlara toz olun demiş ama olmamışlar. E tabi bu da merakımızı iyice tırmandırıyor. Peki tüm bu kaosu nasıl çözeceğiz? Elimizde bir anahtar var mı? Var. İşte o anahtarın adı absürt tiyatro. Yani birazdan göreceğimiz her şeye bu gözlükle bakmamız gerekiyor. Eğer mantık aramaya çalışırsak kayboluruz. Ama mantığı bir kenara bırakıp sembollerin dilini çözmeye başladığımızda işte o zaman oyunun asıl derinliği kendini göstermeye başlıyor. O zaman gelin o meşhur partideki unutulmaz misafir listesine bir bakalım ama baştan uyarayım, bunlar öyle sıradan misafirler falan değil. Her biri aslında bir ülkenin, bir toplumun farklı seslerini, farklı arketiplerini temsil ediyor.
İşte asıl soru da bu. İren'in deyimiyle defterini dürdüğü o misafirler kimlerdi acaba? Hadi gelin bu garip ama bir o kadar da tanıdık topluluğun üyelerini yakından tanıyalım.
Listemizin başında Mahsun var. Oyun metnindeki tanımı aynen şu: deli bir psikopat. Başka söze gerek var mı? Aslında o, toplumun o bastırılmış öfkesi, o birikmiş yoksunluğu, hani her an patlamaya hazır bir bomba gibi deriz ya, işte Mahsun tam olarak o. Sırada Ebrar var. Tanımına bakar mısınız? Gamlı baykuşların yem tedarikçisi. Ne kadar absürt değil mi? Ama aslında bu tanım çok şey anlatıyor. Hani o her şeye entelektüel bir hüzünle bakan, sürekli melankolik takılan ama iş icraata gelince pek bir şey yapmayan aydın kesim var ya, işte Ebrar da sanki onların bir özeti gibi.
E böyle bir partide paranoya olmaz mı? Olur tabii. Karşınızda Hamza ve Mert. Biri gizli polis, diğeri ondan da gizli bir polis. Hani o sürekli acaba izleniyor muyum hissi, o bitmek bilmeyen tedirginlik. İşte bu iki karakter o hissi alıp partinin tam ortasına koyuyor.
Ve liste daha bitmedi, devam ediyor. Mesela sürekli aşık olan, hayatının merkezinde sadece aşk olan bir seri aşık var. Tanrı'nın Alfred Hitchcock, yani bir korku filmi yönetmeni olduğuna inanan paranoyak bir kız Lavin. Eski düzeni, otoriteyi temsil eden emekli bir albay ve onun eşi, bütün bu karmaşayla hiç alakası olmayan, ne olup bittiğini anlamayan bir bakkal çırağı. Ve tabii ki herkesin hayran olduğu ama bir türlü kimsenin ulaşamadığı o güzel ve mesafeli Ezgi. Yani aslında anlıyoruz ki bu karakterler sadece birer misafir değil, onlar hepimizin ya içinde taşıdığı ya da etrafında gördüğü kaygıların, korkuların, çatışmaların ete kemiğe bürünmüş hali. O salon aslında adeta küçük bir Türkiye gibi.
Peki, bütün bu farklı, bu sembolik karakterleri aynı odaya koyunca ne olur? İşte şimdi partinin nasıl kontrolden çıkıp tam bir çılgınlığa, bir toplumsal histeri anına dönüştüğüne şahit olacağız.
Mesela Mahsum'un şu lafına bir bakın. Simitlerin üstündeki susam oranı epey azaldı. Gayet sıradan bir şikayet gibi duruyor, değil mi? Ama aslında arkasında yatan çok daha derin bir ekonomik kaygı var. İşte partideki bütün sohbetler böyle. En basit konu bile bir anda geriliyor, suçlamalara, büyük toplumsal eleştirilere dönüşüyor.
Ve tabii ki o bitmeyen kuşak çatışması. Bir yanda emekli albay, siz yokluk görmediniz, biz nasırlarımızla inşa ettik diyor. Diğer yanda gençler, ekonomik belirsizlikten, ne olacağı belli olmayan gelecekten bahsediyor. Emekli albay gençlerin dertlerini küçümsüyor, gençler de onun dünyasına tamamen yabancı. Aynı evin içindeler ama sanki farklı gezegenlerde yaşıyorlar. Çok tanıdık bir tablo değil mi?
Ve oyunun en garip anlarından biri de bu. Düşünün, hararetli bir diyalog var ve pat. Birden kesiliyor, herkes şarkı söylemeye başlıyor. Ama ne şarkılar? Bazen aşk hakkında, bazen siyaset hakkında, hepsi hiciv dolu. Hatta bazen propaganda marşları gibi oluyor. Bu durum bir yandan komik ama bir yandan da toplumun müzikle bile nasıl bölündüğünü gösteren çok ciddi bir eleştiri.
Ve işte geldik oyunun kalbine, adını aldığı o meşhur ritüele. Dizimof seansı. Ama bu bildiğiniz parti oyunlarından falan değil. Bu daha çok bir tür toplumsal şeytan çıkarma ayini gibi. Bir toplumun kendi travmalarıyla yüzleştiği teatral bir arınma seansı.
Aslında bu ritüel hepimize çok temel bir soru soruyor. Yaşadığımız toplumsal travmalarla, o siyasi baskılarla nasıl başa çıkacağız? Yok mu sayacağız, halının altına mı süpüreceğiz, yoksa bir şekilde yüzleşecek miyiz? Oyunun bu soruya verdiği cevap, diyelim ki epey sıra dışı.
Peki bu Dizimof yöntemi nasıl işliyor? Şöyle, adım 1, misafirlerden biri diktatör olarak seçiliyor. Adım 2, kendine bir ekip kuruyor. Propagandacısı, onu parlatan televizyoncusu, ona sadık seçmeni, herkes rolünü alıyor. Ve sonra hep birlikte o bildiğimiz siyasi tiyatroyu sahnede oynamaya başlıyorlar. Sloganlar, vaatler, gerekçeler. Aslında olan biten gerçek hayattaki oyunun bir kopyası.
İşte o diktatör rolündeki karakterin ağzından çıkan cümle bu. En sevdiğim iklim korku.
Tüyler ürpertici değil mi? İşte bu cümle olayın artık bir oyundan çıktığını, ne kadar ciddileştiğini gösteriyor. Korkunun nasıl bir iklime, bir yönetim aracına dönüşebileceğini bundan daha iyi özetleyen bir cümle olabilir mi?
Ve bu yüzleşme bittiğinde ritüel zirveye ulaşıyor. Diktatörün kendi yandaşları bile dahil bütün karakterler tek tek sahnedeki o devasa sandığın içine atlıyorlar, kendilerini resmen yok ediyorlar. Bu, o travmayla yüzleşmenin ve onu sembolik olarak def etmenin son adımı. Bir nevi temizlenme.
Peki tamam. Bütün bu tuhaflıklar, bu kaos neden? Bütün bunların amacı ne? İşte şimdi hicvin o güçlü yumruğunun, absürt olanın neden bu kadar önemli olduğunun ve Dizimof gecelemesinin bize asıl ne anlatmak istediğinin sırrına bakacağız.
İşte Dizimof gecelemesinin dehası tam olarak bu. Kaotik bir gerçeği eleştirmek için silah olarak yine kaosu kullanıyor. Anlamsızlaşmış bir dünyaya anlatmak için anlamsızlığın kendisini kucaklıyor. Yani diyor ki, saçmalıkla savaşmanın en iyi yolu bazen daha da saçmalamaktır, onu benimseyerek anlamlı kılmaktır.
Peki bu oyundan ne çıkarmalıyız? Birincisi, sanatın siyasi kutuplaşmaya nasıl cevap verebileceğini gösteriyor. İkincisi, hicvin kolektif travmaları işlememiz için ne kadar güçlü bir araç olduğunu hatırlatıyor. Üçüncüsü, dünya artık mantıklı gelmediğinde absürdün aslında gerçeği yansıtmanın en iyi yolu olabileceğini söylüyor. Ve belki de en önemlisi, söylenemeyen şeyleri semboller ve metaforlarla söyleme cesareti veriyor.
O zaman son bir soruyla bitirelim. Yaşadığımız dünya bize her geçen gün daha da mantıksız, daha da anlamsız geliyorsa, belki de onu anlamanın ve anlatmanın en mantıklı yolu absürt olanın ta kendisidir. Belki de en mantıklı sanat, en absürt olandır. Ne dersiniz?